Yeryüzünde geziyor kızıl kanlı ayaklar.
Sürmüşler karanlığı yüzlerine.
Çanakkale'ye yüzüyorlar kanlı elleriyle. Yıl bin dokuz yüz on dört.
Bittik mi? Tükendik mi? Budanır dallarım, budanır kolum kanadım.
Peygamber ocağına gönderdiğimiz evlatlarımıza kına yakarız, vatanına, milletine kurban olsun diye.
Böyle bacılarımız, böyle analarımız olduğu sürece Çanakkale geçilmez.
Sancağı teslim etti.
Şehitler örtüsü ak duvaktır geline. Düşman basmışken ak toprak üstüne, bize durmak yaraşmaz, baş koymuşuz ölüme.
Vatan için can vermeye gittiler.
Ya Allah! Ya Allah!